Geçen pazar Mahadın'daydım. Elbette Sındırgı'nın şu aşamada çok önemli bir desteğe ihtiyacı var. Sorunları, ihtiyaçları, yapılanları anlattı. Ama sözün en doğrusu cana gelmesin, mala gelsin. Çok daha büyük kayıplarımız olabilirdi. Bir büyük acıyı hep birlikte yaşıyor olabilirdik. Tesellimiz bu yöndedir. Öncelikle hepinize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İşin bir diğer yanı, yani bir kaybın olması teselli ama bir diğer yanı Türkiye'den özellikle biliyorsunuz İstanbul'a güneş açınca Türkiye'ye bahar geliyor. İstanbul'a kar yağmadan Türkiye'ye kış gelmiyor. İstanbul'dan, Ankara'dan bakılınca da sanki Sındırgı'da deprem gelmiş geçmiş bir ihtiyaç yokmuş gibi algılanıyor. Oysa durum böyle değil. Öncelikle deprem günü Balıkesir Büyükşehir Belediye'miz Sayın Ahmet Akın ilk dakika ben Tokat'ta otobüsün üstüne çıkmak, miting yapmak üzere çıkmak üzereydim. Merdivenlerdeydim, duyduk. Geri döndüm, kendisini aradım. İlk bilgileri ondan aldım. Belediye başkanımızın telefonu düşmedi. İlçe başkanımızı aradım. İlk bilgileri ondan aldım. O andan itibaren takip ediyoruz. Balıkesir Büyükşehir Belediye'miz, bu arada bakanlar geldi, bakanlık geldi. Sındırgı'nın yanına kim geldiyse, buradaki ihtiyaçları gidermek için kim gayret gösteriyorsa, hangi siyasi partiden olduğuna bakılmaksızın Allah hepsinden razı olsun. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız ilk andan itibaren 225 araçla 812 personelle burada oldu. 6000 kişiye ilk çorbasını ikram etti. 6650 kişilik sıcak yemek çalışmasını başlattılar. 7000 adet kumanya, 15.000 adet ikramlık, 65.000 su, 1000 adet konserve, 11.500 içecek, 25.000 ekmek, 20.000 simitle o ilk günlerin telaşını, acısını, paniğini savuşturdular. Buradan sonra devletin şefkatli elinin Sındırgı'ya uzanması lazım.
Zira esas artçı şok, biraz önce bir deprem daha yaşandı biz içerideyken, ama bu tip durumları irdelediğimizde esas artçı şok ekonomide ve yaşanacak göç dalgasında oluyor. Sındırgı'nın yıllar, on yıllar kaybetmemesi buradan sonra Sındırgı'nın yaralarının hızla sarılmasına bağlı. Belediye başkanımız, ilçe yönetimimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sındırgı'nın afet bölgesi ilan edilmesini, bunun zaman geçirilmeden Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yapılmasını, ayrıca meclisten bu konuda özel bir kanun çıkarılmasını talep ediyorlar. Biz de bu taleplerini haklı buluyoruz. Arkalarındayız. Tüm siyasi partilere, başta iktidardaki Cumhur İttifakı ortakları olmak üzere bütün siyasi partilere Sındırgı'nın bu talebini görmelerini, Sındırgı'nın elini tutmalarına biz de bu söyleme aracılık ediyoruz. Biz Sındırgı için mecliste iki elimizi birden kaldıracağız. Herkesten bunu bekliyoruz.
Sayın Başkan. Sayın Başkanım merhaba.
Bunu alıyoruz, okuyacağım. Ha, davetiyemiz.
Sayın Başkanım merhaba.
Merhaba.
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Sağ olun. Abi telefon. Büyümüşsün ama. Eyvallah.
Başkanım sonuna kadar arkandayım.
Buradan çekin. Buradan çekin.